Anne şimdi kalkıyorum.
Bakayım. Olsun. Hayırlı sabahlar canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Mutfakta oklavam, unum, keyfim, ben ve Kahya ne yapıyoruz? Gözleme yapıyoruz arkadaşlar. Eşim işten gelecek. Hem onun yemeğini hazırlıyorum, hem büyük oğlum birazdan cenazeye gidecek. Bizim burada Subatan'da Allah rahmet eylesin. Biri vefat etti. Onun cenazesine gidecek. O da kalkacak birazdan. Daha yatıyor, bana mesaj atmış WhatsApp'tan. Anne beni 11 gibi kaldır, cenazeye çıkacağım diye. Hem onun için hazırlıyorum, hem küçük paşam da babası giderken uyandı. Az bir şey yemek yedi. Yani yemek derken kahvaltı yaptı. Onun için de yani hepsine şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane gözleme yapıyorum. Böyle hazırlıyorum. Böyle katlayıveriyorum. Bunu pişirdikten sonra da hemen bunu oraya ekleyiveriyorum. Zamandan tasarruf olmuş oluyor yani. Bunun pişmesini bekleyip de bunu yaparsam ocak bana yetişemiyor diyebilirim sana yani. Ben daha çabuk açıyorum dermişim.
Anne.
Efendim paşam.
Bunu niye buraya koydun?
Orada süs olsun diye koydum anne.
Hı.
Neyse canlarım, dediğim gibi bugün gözlemeyle açılışı yaptık. Bu arada kedilerimizde vukuat yok çok şükür. İkisi de yaşıyor hala da. Allah'ıma çok şükür, annemiz iyi bakıyor. İnşallah bundan sonra da böyle gider. İyi dilekleriniz için de hepinizden Allah razı olsun.
Anne.
He paşam.
Ben bir bakayım orada.
Tamam bak anneciğim, annesi ne yapıyor ama rahatsız etme. Neyse canlarım, ben gözlemelerimi pişireyim. Bugün havuz günümüz de var. Ayrıca size anlatacaklarım da var. Bunu pişireyim, ondan sonra gelir anlatırım. Teyzeleri, benim fıstığım dün gece görevi başarıyla tamamlamış. Yavrularımız gene maşallah sapasağlam duruyorlar. Ama bak tam şuradalardı, ben çekene kadar hemen annesinin altına girmişler. Dur bir bebeleri görelim kızım, dur bir bebeleri görelim. Oy nasıl meme arıyorlarmış benim güzellerim, bak şuna, keyfine bak. Oy benim güzel kızım. Oy şunlara bak şunlara, bulamadın mı kızım memeyi? Bulamadın mı? Aç elini de memisleri bulsunlar kızım, memisleri bulsunlar. Aç.
Az önce şu arkadayım.
Sırtına mı çıkmıştı oğlum? Oy benim güzellerim, şunlara bak. Ama öyle elini şöyle koy da bulsunlar bir tane. Bulsunlar bir tane. Buran ne olmuş kız? Adı mı yaptırdın? Ne bu? Ay yara var burada. Tüh. Bak yara var burada. Bir yere takmış burayı. Kim bilir nereye soktun burnunu. Ya bak şuna bak bak bak, üstüne çıktı bak. Kız o tarafta da var meme. Bak ona bak. Bak fıstıklarıma bak. Kız sizi yerim ben. Kız sizi ben yerim. Oymuş yerini ama düzeltivereceğim. Biraz böyle şey yapmalarını bekliyorum. Büyümelerini bekliyorum. Çünkü şey duydum. Çıplak elle tutarsan bunları benimsemezmiş. Böyle emzirmek istemezmiş. Ben dün bir defa yerden alıp buraya koymak için diğerini, şu yeni geleni tuttum ama şükürler olsun şey yapmadı yani. Hani hayvana karşı soğumadı. Bilmiyorum, bak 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 açıveriyor bak, görüyor.
Teyzeleri vallahi bugün de hava yine çok sıcak ama benim paşam çok şanslı yine. Çünkü bugün havuz günü. 2.30'da havuzumuz var. 3.30'da çıkacak. Yani bazen hocamız bekletiyor biraz ama bir 5-10 dakika falan ya da 10-15 dakika falan daha geç şey yapıyor. Çıkartıyor. Hazır diyor çocukları bir arada yakalamışken biraz daha şey yapalım diyor. Yani çalışalım diyor. Oğlumun da işine geliyor zaten. Oğlumu bırakacağım. Bir yine yarım saatlik falan bir işim var. Şey var burada, güneş pen var. Oradan bizim bu farkındaysan evin sineklikleri yok. O sinekliklerin eksik parçalarını alacağım. 2 tanesinin tülü yok. Onları alacağım. Evde yapacağız. Bir de ayrıyeten başka bir daha işi var. Onları halledeceğim. Ondan sonra paşamı izlemeye gideceğim. Ha bir de şeye gideceğim. Bir milyoncuya gideceğim. Orada da işim var. Alacaklarım var. Orayı gezeriz hem sizinle. Önce oğlumu bir vereyim. Oğlum bir serinlesin. Hadi yürü anne. Paşam bir serinlesin. Ondan sonra işlerimizi halledelim. Japon pazarına geldim de şöyle bak ne aldım biliyor musun? Bizim bu lavabo var ya, yaptırdığım yeni lavabo. Onun böyle şeyinden bazen böyle çok rüzgar esinde koku geliyor. Bunu ona kapatırım. Bunu da banyonun deliğine kapatırım. Bir de şu, bak şunu bilir misin bilmiyorum. Yeni aldığım bu çaydanlık var ya Safranbolu'dan. Kız aygazın üstünde durmuyor, ocağın üstünde. Onu da şöyle bir aparat aldım hani böyle dingilmesin diye. Çaydanlık devrilmesin diye. Bir de şuradan aslında mutfak bezi bakıyorum. Gözüme kestirdim ama 9 lira. Bunlardan alacağım herhalde. Ha, mandal da almam lazım. Kapının önüne çamaşır asarken bunlar uçuveriyor. Şöyle en uygundan almam lazım. Zaten şey geliyor ya. Kış da gelmeye ta. Şunu alsam mı acaba ya? Bak 12,5 liraymış. Neyse o kalsın şimdi. Şuradan bir tane belki bez alırım, belki almam. Şöyle gezelim bak, seninle gidelim. Şöyle içerisine fiyatları şimdi gösteremeyeceğim çünkü acelem var. O yüzden şöyle bakıp bakıp geçeceğiz. Kolay gelsin. Şöyle gidelim. Daha önceleri buraya gezdirmiştim sana zaten de. Ha bak şu çok güzel. Love yazıyor 195 TL. Bu da 195 TL. Oo baksana şuna. Bak şu da çok güzel. Tombiş tombiş. Onun fiyatı ne kadarmış? Bu da 175 liraymış. Bak ama çok güzel değil mi? Bak tombik tombik. Bu 125 lira normal klasik. Şu kristal takım var. 225 lira. Ne bu? Çay Nescafe. Kız Nescafe mi içilir bunda? Kocaman. 215 TL. Güzel. Şu neymiş? Valla anlayamadım. Ne kız bu? El feneri mi bu?
Bak.
Ha, evet el feneri. 125 TL.
Ulan 5 kiloluk mu oluyor? Evet abla.
Şurada 175 TL.
Abla 110.
Neyse gidelim, başka yerlere de işim var. Onları halledeceğim. Şu çiçekleri zaten hastayım ama canlısı tabii daha çok ilgimi çekiyor. Şöyle gidelim.
Ben de yaparım bakayım.
Oo bak. Servislere bak. Gördün mü ne kadar? Aa çok güzel servisler kız. Baksana hiç kullandım mı hayatımda diye soru yok, kullanmadım. Su bardakları bile bak. 39,5, 39,5, 59,5 çay bardağı, 49,5. Of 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 of. Mağazamıza kırılan neyse. Bunlar sorumlu değilmiş. Sinek ilacı 57,5. Aa iyiymiş bunun fiyatı kız. Ama gerçi biz zaten sinekliği yaptıracağız. O yüzden sıkıntı yok. Neyse gidelim hadi. Şimdi Güneşpen'e doğru gidiyorum da bak aklıma ne geldi. Sana şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim ta 2005 senesinde Şubat'ın 5'inde kınam buradaki kahvede olmuştu. İnan ki kınayı burada yaptıydık. Düğünü de ay aklıma geldi. Aklım çıktı kız. Aklıma geldi. Buradan geçerken sana söyleyivereyim dedim. Bak burada kahvede yapmıştık şeyi. Kınayı. Düğünümde kilimde olanlar bilirler. Mehmet Ünlü Türk düğün salonunda olduydu. Ay anılarım depreşti kız. Buradan öyle çok fazla geçmiyorum ya. Geçerken şimdi aklıma geldi. Ay güzel günlerdi be. İyi ki de benim eşimleymişim. İyi ki de onun olmuş yani. Allah'ıma şükür olsun. Allah herkesin evini, yuvasını mutlu, hutlu ne? Mutlu, huzurlu kılsın inşallah. Şimdi Güneşpen'e gidelim de bakayım malzemeler gelmiş mi? Açık açık söyleyeceğim. Güneşpen'den eli boş geri döndüm. Malzemelerim hazırlanmış ama bak Allah seni inandırsın. 6 tane yok 6, 7, 8, 9, 10 parça o plastik malzemelerden hani böyle şey sineklerin kırılıyor da tekrar yapıyor ya. Ondan 2 tane de tül. Kaç lira tuttu biliyor musun? 455 TL. Şimdi Allah bilirken niye yalan söyleyeyim, üstünde o kadar da yoktu. Var kartlarda. Orada da bir tane ufak kız var. O da geçemedi onlardan. Nakit de o kadar yok. Var ama oğlana yemek, belki yemek yediyorum. Çünkü her buraya gelişimizde yiyor ya kır pidesi. Yine buradan geçerken anne korktu dedi. Eşini nasıl yedirmeden durursun? Ona mı vereyim, uşağımı mı doyurayım? Eşimi aradım. Sen dedim akşam inerken al. Onları da ayırttırdım kenara. Kız düşün bak. Tülünü kendim yapacağım. Yap işçiliğini yani. Malzemelerinin fiyatı 455 lira. Düşün. Şimdi bir sinekliğin kendini alıp taktırsan kaç para tutacak? Ay benim Allah'ım, neyse. Onlarla uğraşıyorum diye de bir de şeye gittim. Gümüşok var bizim burada. Oraya gittim. Kız baza fiyatları da uçmuş ya. Tövbeler tövbesi. Baza bakayım dedim oğlana. Orada da şu ne kadar bu ne kadar derken sen ben geç kal bak. Oğlanın çıkmasına kaldı 15 dakika, hatta 10 dakika. Anne beni bugün izle ne olur dedi. Kız nereye izliyorsun? Oğlanı şimdi havuzdan almaya gidiyorum. Ah ne işi. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Bir yerden bir yere mahrum ediyoruz yani. Bak sana da kelimeyi de gezdirmiş oldum kız. Ay gideyim alayım yavrumu. 5 dakika kala yetiştim. İnşallah beni görür yavrum. Bak şurada görebileceğime bakayım. Bak. Şu paşam benim.
Azıcık izleyeceğim şimdi burada. Ondan sonra alırım yavrumu. O büyük oğlum da aradı, anne acıktım dedi. Cenazeye gittiydi ya. Yiyecek bir şey getir dedi. Artık pide almak vacip oldu yani. Pide alırım, ondan sonra eve çıkarım. Başka da bir işim yok. Oğlan dondurma istedi bir de. Magnum istedi bir de, aşağıda isteme. Magnum yediririm ona bir tane, abisi de bizim oradan alır bakkaldan. Çünkü biz eve gidene kadar erir değil mi? Neyse o boncuğum beni biraz daha yüzsün de alayım artık yavrumu. Bak görüyor musun yavrumu bak. Ay annesinin yavrusu yorulmuş ama bak gidemiyor. Yorulmuş yavrum benim. Kiloyu ben gibi ağır olduğu için. Yavrum benim, anne balım. Oh ama ne serinlemiştir biliyor musun? Şimdi 2-2 4 tane şey alıyoruz. Kıymalı pide alıyoruz. 2-2 sos atacağım. Tabii benim oğlum bayağı bir fazla acıktığı için göremiyor işte, karanlığa geldi. Bir tanesini de eline alacak yiyecek. Düşün 3 tane pidenin hakkından gelecek yani. Ama bak yer çünkü çok yoruldu. Bir saat havuzda yüzdü. Bir de evden çıkmadan da gözleme yemediydi. Babasıyla beraber gözleme yedik biz. O yemediydi. Acıktı bayağı. Şimdi bunu da alayım. Ondan sonra 101'e geçeceğim. Ne alacağım? Tavuk ciğer alacağım. Neredeyim? Özcanlar pidedeyim yine tabii her zaman gibi. Buradan alıyoruz. Birazdan şeye geçeceğim 101'e. Oradan tavuk ciğer alacağım. Ondan sonra da nereye gideceğiz? İstikamet ev artık yeter. Paşam her şeyin en iyisine layık bak. Dondurmayı da ona Magnum aldım. Daha doğrusu Magnum'u çok seviyor. Kız Magnum sevilmez mi? Tabii 25 lira kim sevmez Magnum'u? Neyse Magnum dondurma istedi. Ona bir tane dondurma alıverdim. Ya bir tane pideyi gömdü tabii, o ayrı. Afiyet bal şeker olsun yavruma. Şimdi dolmuş bekliyoruz. Az önce sahil yolu gitti Zonguldak'a. Karadon'u bekliyoruz. Şimdi bakalım inşallah Karadon da gelir de fazla beklemeden şey yaparız, eve çıkarız. Aldıklarım da burada. Bir tane tavuk ciğer aldım, onu da çantama koydum. Dün yaptığım o inaki kuru fasulye var ya. Allah seni inandırsın, yarısı duruyor. Bir tek eşim yedi onu. Bugün onu yeriz. Daha doğrusu ya ona kapının önünde kalacak yani, bilmiyorum. Tavuk ciğer yaparım, bir de pilav yaparım eve çıktıktan sonra. Yemek işini halletmiş olurum. Çorbam zaten var. Dünden yaz günü neydi? Dur, fukaranın düşkünü çorba içer yaz günüydü. <laughs> Çorba yaptıydım. Biliyorsun zaten. Onu da yeriz bugün. Öyle bugün yemeğini de halletmiş olurum. Zaten paşalara pide var. Bize kuru fasulye, tavuk ciğeri ne delim. Yani her şeyi bırak, şunu almam çok iyi oldu. Burada sana az önce de söylemiştim. Kız bazı böyle bir rüzgar esiyor. Bizim bu giderden bir koku geliyor lavabonun içinden. Yani böyle var ya, o kadar berbat ki sana anlatamam. Yani evde öyle bir kokudan nefret ediyorum zaten. Gerçi kim evde öyle bir kokuyu sever de. Neyse şunu aldım, lavaboyu tıkayacağım. Şunu aldım, banyonun giderini tıkayacağım. Çünkü ikisinden çok geliyor. O kokudan böylece kurtulmuş olacağım. Bu kaç paraymış bak, 6.90. Orada ben sana göstereyim de fiyatlarını. Acelem vardı. Başka başka işlerim var dedim ya. Onu da anlattım zaten. 6.90'mış bu.
Baskülün şeysi yiyordu, pili yiyordu. Bu da kaç paraymış bak. 12,5 lira. Artık kendimi rahat rahat tartabilirim. Pili tak çıkar tak çıkar yapıyorduk ama artık rahatım. Şunu da bak dedim ya sana. Kız şu bak zor duruyor burada. Hık o tarafa gidiyor, hık bu tarafa gidiyor. Ne yaptım? Normalde bak şu kapağı buraya koyuyordum ben böyle. Öyle yapıyordum ama bu sefer orada da bir şey yapacak oluyor mesela. Bu burada ısınırken burada da bir şey yapacak oluyor mu? Olmuyor. Bunu deneyeceğim şimdi buraya. Dur bakayım poşetini de çıkarmadan yapmışım ama. Aa bak. Vallahi ne güzel oturdu. Gözleme sen de kenara kay. Dur ha. Bak ne güzel oturdu, gördün mü? Bunu artık burada rahatlıkla pişirebilirim yani. Cezveler falan böyle dingiliyordu. Baksana ağzına. Han kapısı gibi. Neyse. Vallahi bu da iyi oldu. Bugün bir de ne aldım? Keskinoğlu'ndan, ama Keskinoğlu'ndan diyorum. Keskinoğlu'nun şeysini aldım. 101'den ciğerini aldım. İnan ki 20 lira. Yani şu devirde şu 20 lira bana gayet iyi geldi yani. Bak 526 grammış. Son kullanma tarihinde de biraz var. Bunu bu akşam pişireceğiz zaten. Yani ben pişireceğim. Böyle yani aşağıdan aldıklarım bunlar. Başka bir şey almadım. Ne aldım? 4 tane de ekmek aldım. Biri tam buğday, 3 tanesi normal ekmek. Bunlar işte çocukların yiyeceğini aldım. Ama başka bir şey almadım. Ama kaç para harcadım diye sorma. Gene çok harcamışım. Bak aparat dediğim ne biliyor musun? Şunun cama takılı olan yeri. Bu 1. 2. Bunu yine evde kaldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yani bu parçalar, bir de bak şunun tülü var. Buna tül almadım. İyi ki de almamışım. Bak bunun tülü sağlam. Şu iki tanesinin tülü yok. Bu benim şurada yatan var ya, şurada yatan şu hanımefendi. Bunun böyle şeylerini, tellerini hep yırttı. İnşallah yırtmaz bir daha. Bilmiyorum, biraz korkutmam <laughs> lazım. Onu da hiç içim el vermiyor ama hep böyle camın kenarına gelip bunları böyle tırnaklarıyla yırttılar. Yani şu kadar malzeme 455 TL tuttu. Bilmiyorum, belki bir tane daha parça alacaktım. Onunla beraber 465 lira tutabiliyor. Ama şöyle diyeyim sana, bir tane arkadaşım var Zuhal abla. Onunla konuştuk. İşte çocuğu beklerken bir 5 dakika falan girdik ya içeri. Kız dedi ki şunu sadece dedi, ölçülerini tabii bilmiyorum. Sadece bunu cama takması 1000 lira dedi. Sen iyi bile almışsın dedi. İnan ki şükür ettim ama yani yine de 450 lira kız bak. 2 tane tül, 6-10 parçada şu aparat 455 lira kız, ne günlere kaldık tövbe yarabbim ya. Neyse yani bunları dediğim gibi eşim gelecek, o zaman yapacağız ama bilmiyorum, belki yarına sarkar, belki bugün çekebilirim, bilmiyorum. Şimdi yemek işlerine girişmem lazım. Tavuk ciğerini yapacağım. O başka bir işim yok. Öteki yemekler zaten hazır. O kapanın elinde kalacak olan fasulye var. Dediğim gibi tarhana var. Bir tek ciğeri yapacağım şimdi. Ciğerimi her zamanki gibi yıkadım, temizledim. Az bir sıvı yağ ekledim. Üstüne ne koydum? Domates, biber, soğan, pul biber, tuz. Bir de ne? Olmazsa olmaz kekik. Bunu şimdi şöyle bir çevireceğim. Ağzını kapatacağım. Bak haşlanır haşlanmaz gibi oldu. Suyu da var gördüğün gibi. Bunu ondan sonra böyle her zaman bak bunu daha önceki videolarımda da söyledim zaten. Bunu böyle közlenir közlenmez gibi yapacağım. Yani suyunu alırken daha bırakmayacağım. Sevmiyorum öyle. Ama hafif şöyle tavanın dibine böyle sarar gibi oluyor ya. Hafif böyle kenarları kızarır gibi, böyle yanar gibi. Öyle daha çok seviyorum.
Bu şimdi burada ağır ağır o haline gele dursun. Ben de öbür işlerimi halledeyim. Kız neredeyse pilav unutuyorduk ya. Pilav da yapacağım, dur sen. Eşim geldi. Malzemeleri de almış. Hatta beni kandırıyor. Yarın de sen de alı gelirsin diye. Ben de bu uçakta diye gitmedim, almadım diye. Yalan konuşma dedi. Kız baya baya ciddi ciddi almadım dedi o güneşin malzemelerini ama almış gelmiş. Pilavım pişti. Yani pişmek üzere, demleniyor şimdi. Tavuk ciğerini de hallettim gibi bir şey. Közlenmesine yakın az bir şey kaldı. Yemeğimizi yiyeceğiz şimdi. Ondan sonra güneşlik o şeyleri yapacağız işte. Bu güneşlikleri yapacağız. Güneşlik ne? Sineklikleri yapacağız. Görüyor musunuz? Siz az daha gezin, siz az daha gezin. Bak onu ondan sonra ne oluyor bak. Gez. Bir de minik minik şey, şuna bak. Sına kırdımın. Neyse. Biz o sineklikleri yapalım. Onu artık belki yarın göstereyim sana. Belki hiç göstermeyebilirim. Belli olmaz çünkü adam yorgun. Uçakta böyle bayıla kalmış aşağı gidip gelince. Neyse bugün de böyle geçti. Ama yorucu geçti diyebilirim. Tabanlarım ağrıyor inan ki. Bir de bu yorgunlukla şimdi bunları nasıl yapacağız bilmiyorum ama yapacağım. Yani uzun zamandır sineklik yok bizde farkındaysan. Dünkü perdenin havalanmasından da <laughs> anlamışsınız zaten sineklik yoktu. Öyle. Bize kolay gelsin. Sana hayırlı günlerin olsun diyeyim. Biz yemeğimizi yiyelim artık. Ben videoyu burada kapatayım. Çünkü uzun olunca kızıyorsunuz. Biliyorum. Bazısı kızıyor, bazısı uzun olsun diye. Vallahi karar vermedim. Böyle gidiyoruz, orta karar. Hadi kendine dikkat et. Benden yana hakkın varsa bin kere helal olsun. Sen de bana hakkını helal etmeden videodan çıkma, oldu mu? Beğenilerin, yorumların, aboneliklerin de benim için çok önemli. Bunları da nacizane yapıversen çok sevinirim. Hadi görüşürüz canım.